Tupperware kırk dört Tabak Aşkı sunar.
kırk dört Tabak Aşk'ın bu haftaki konuğu Furkan Akdoğan. Furkan Bey yakın arkadaşı Cumhur Topal için balkabağı çorbası ve somonlu salata yapacak. Furkan Bey'i bekleyen Elif Hanımsa mutfakta son hazırlıklarını tamamlıyor.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın Furkan?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Seni bu tarafa alacağım.
Ben burada durayım.
Burası öğrenci bölgesi. <laughs> Bu hafta kırk dört Tabak Aşk'ta Furkan'la beraberiz. Kendisini öğrenci bölgesine aldık.
Evet, hazırım.
Hazır mısın? Hı? Ee, güzel bir çorba yapacağız. Bir de yanına somonlu salata yapacağız. Kendi sevdiklerini bana telefonda biraz söylemişti. Onun üzerine böyle bir menü düşündük.
Birazcık.
Nasıl mutfaklara?
Evet Elif Hanım. Ee, mutfakla aram, yani aslında çok sık mutfağa giriyorum.
Öyle mi?
Evet, küçüklüğümden kalma bir alışkanlık.
Güzel. Annem mi sokuyordu seni mutfağa?
Ya aslında şöyle, e, ailemin işlerinden dolayı ben evde biraz yalnız kalabiliyordum. Bununla alakalı da mutfağa sık sık girme imkanım oluyordu.
Güzel. Peki daha önce bal kabağıyla bir şey yaptın mı?
Tatlısını yaptım.
Hmm. E, tatlısını yapmak bile bayağı bir başarı bence.
Yani şekerde dinlenmesi falan.
Kolay değildir. Ha, o dinlendirme falan.
Evet.
İyi, bugün çorbasını yapacağız şimdi seninle.
Yani çorbasını duymuştum. <laughs> Yapalım, içelim.
<laughs> Böylece denemiş olacağım. Peki başlamadan önce biraz seni tanıyalım.
Ee, ben okuyorum. <laughs> Öğrenciyim.
Güzel. Ne okuyorsun?
İşletme okuyorum, açıktan okuyorum. Ee, aslında müzikle uğraşıyorum. Ee, bir grubum var. Blues yaptığım bir grubum var.
Aa, ne güzel, çok hoş.
Evet, e, üç kişiyiz. Öyle hani.
Söylüyor musun, çalıyor musun?
Ee, gitar çalıyorum ve vokal yapıyorum.
Belki bize de bir şeyler söylersin bugün.
Ee, bilemeyeceğim.
Ha? Bitince yemek şöyle ufak sonuna.
<laughs> Bakarız.
<laughs> Güzelmiş. Peki o zaman şimdi sana pırasadan başlatıyorum.
Evet.
kırk dört Tabak Aşk'ta bu haftanın konuğu Furkan Akdoğan mutfağa girerek Elif Hanım'la beraber ilk olarak balkabağı çorbası yapmaya başlıyor. Gerekli malzemeler: üç dilim balkabağı, üç adet pırasa, elli mililitre su, bir kaşık tereyağı ve beş yüz mililitre sıcak su.
Şimdi pırasayı, e, soğan da kullanılabilir ama pırasa soğandan daha yumuşak tadı olan bir şey, daha çok yakışıyor.
Hı hı.
Bu çorbayı patatesle de yaparsın istersen. Madem mutfağa meraklısın, sana ek bilgi vereyim.
Evet.
Pırasayı da yıkamanın, şimdi yapılacak yemeğe göre tabii en iyi temizleme formülü bir tane ben göstereceğim sana. Kesilir bu şekilde. Açılır ve böyle yıkanır. O zaman içine bir, bir şey girdiyse toprak moprak, onlar çok güzel temizlenebilirler.
Hı. Evet, mantıklı.
Tamam mı? Böyle kesebiliriz. Mesela biz bugün e, kavuracağız bunu birazcık tereyağlı. Dolayısıyla şu şekilde kesip ondan sonra yıkayabiliriz.
Uzun uzun mu keseceğiz?
Uzun uzun keselim. Çünkü zaten sonra robottan geçireceğiz.
Hı.
Çok güzel. Onları direkt şey, ocağa koyabiliriz şimdi.
Evet.
Ee, şöyle
Şöyle kırayım.
biraz tereyağı koyacağız önce. Şuradan bir ne alalım? Şu güzel. Pırasaları da koyuyorsun.
Bunu da karıştıracağız değil mi?
Çorba yapıyor musun? Evet.
Ee, yani çorba, mercimek çorbası yapabiliyorum.
Evet.
Çok fazla çorba kültürüm yok aslında.
İyi bak işte bununla bir sürü değişik çorba yaratabilirsin.
Mercimek yapıyorum. Ee, domates belki. Bir de yayla. Yoğurt çorbası.
E fena değilmiş ya. <laughs>
Ben karıştırıyorum ben.
Karıştır karıştır. Biraz soteleyeceğiz onu. Şimdi geldik kabaklara.
Evet.
Sen gelmeden ben bunlarla oynuyordum. Şöyle boynuz falan yapıyordum ben.
Evet, bir garip bir <laughs> şeymiş.
<laughs> Baksana şekli çok güzel ama.
E, nasıl doğruyoruz?
Güzel, güzel bir kabak. Bunlar yani orada pişeceği için çok büyük değil. Şöyle şöyle.
Zaten bunlar eriyecek, gidecek değil mi? Yani mikserle zaten.
Eriyecek gidecek, aynen öyle. Onun için şu, şu şekilde doğru işte.
Tamam.
Ee, zaten bunlar hazır satıldığı için fazla bir uğraşmaya gerek olmuyor. Pırasayı kaldıralım.
Şuradan başlasam.
Peki annenlere yemek yapar mısın evde?
Annem hep der yani e, kızım olsa bu kadar olurdu diye.
<laughs> Ee, abin mi var, erkek kardeşin mi var?
İki tane abim var.
Ha.
Evliler. Evde değiller.
Güzel, şanslısın yani.
Yani kalabalık bir aileyiz aslında. Bir de küçük kardeşim var.
Evet.
Böyle dört kardeş.
Ha, çok güzel. Kalabalık aile olmak çok keyifli bir şey.
Evet, yeterli.
Yeter galiba bu kadar.
Onu da koyalım şimdi tencereye.
Tamamını boşaltıyorum.
Tamamını boşalt. Çok bile oldu aslında. Bir de su koyacağız. Hı. Tuzunu biberini sonra koyarız.
Furkan Bey çorbanın yanına somonlu salata hazırlayacak. Gerekli malzemeler: bir dilim takoz somon, iki yüz gram kapari, bir paket Akdeniz salata, on on beş adet çeri domates, elli gram soya filizi, bir kaşık zeytinyağı. Sosu için bir adet limon, iki kaşık balsemik sirke, bir kaşık hardal, bir kaşık zeytinyağı, bir tutam tuz, bir tutam karabiber.
Şimdi geliyoruz salataya.
Evet, somon.
Somon. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. Malzemeleri alalım şimdi. Salata, domates. Onu ben sana yıkadım ve kuruladım. Hazır olsun diye.
Teşekkür ediyorum. Domates.
Domatesler. Ondan sonra e, kapari. Bu, bu kapari. Bu soya filizi.
Bu soya filizi. Ben pek <laughs> terim olarak kaperi şu mu acaba?
<laughs> Kapari. Kapı yok yok. Mavi kutunun içinde.
Şu.
Kapağı kapalı tabii. Çünkü bu somona çok yakışıyor.
Hmm, evet.
Ee, salat sosu için de limon kullanacağız ama salatada şunlar, bir de somonumuz var. Tamam. Bunları sever misin?
Ee, yani çok kullandığım malzemeler değil aslında.
Kullanır mısın? İyi tamam, o zaman sana yeni malzemelere alıştıracağız bu, bu durumda.
Evet.
Bir de somon var. Şimdi onda, somondan önce salatayı biraz buraya koyuyoruz. Ee, istersen bıçakla doğrayabilirsin, istersen bu şekilde. Elinle de parçalayabilirsin.
Ee, elimle gideyim o zaman.
Elinle yap tabii.
Ben şöyle kıra kıra.
Evet. Şimdi bunu yapacağız. Sosunu hazırlayacağız. Somonu da ızgara yapıp üzerine parça parça koyacağız. Bütün de koyabiliriz ama şöyle parçalarsak belki daha rahat.
Ben salatayı çok seven bir insanım aslında.
Evet.
Ee, yani özellikle e, bu tür bu tarz e, salatalar, mesela etli salatalar, balık eti, tavuk eti özellikle hani e, yapıldığı zaman e, hem aynı zamanda doyurucu da oluyor, hem e, sağlıklı da aynı zamanda.
Sağlıklı. Hmm. Ben de çok seviyorum etli. Evet.
Çok fazla yağ, hani zeytinyağı.
Zaten etin et, etle beraber salata yemek çok e, önemli.
Evet.
Alkali bakımından e, etin asidini e, dengeliyor. Salata yediğin zaman, çiğ sebze ve salata yediğin zaman kırmızı etle.
E, çok aslında sağlıklı bir beslenme şekli.
Bu yeterli mi? Devam edeyim.
E, iki kişi yiyeceksiniz. Bence devam et. Kim yiyecek bu güzel yemekleri bugün?
Şöyle e, benim şimdi grubumdan bahsetmiştim.
Evet.
E, grubumda bir arkadaşım var. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Kendisi baterimizi çalıyor.
Aa, güzel. Müzisyenler grubu olacak yemekte yani.
Perküsyoncumuz. Evet.
Güzel.
Kendisine e, böyle bir sürpriz yapmaya kararlaştırdım. Şu an e, o da İTÜ'de okuyor, makine mühendisliğinde okuyor.
Hı.
E, projeleri var. Kafasını kaldıramıyor, sürekli bu işlerle uğraşıyor.
E, gün içinde güzel bir sürpriz olacak ona da o zaman.
E, kendim kandırdım dedim. E, gelir misin işte çok bir işimiz var falan. Ya dedi gelemem ben, iş projem var onu teslim edeceğim falan. Artık bakalım, ikna ettim. Umarım kızmaz bana.
Bence kızmaz vallahi, bu kadar güzel bir yemek yiyecek, değil mi? Ama o zaman artık iki müzisyen bir arada bilmiyorum. Bana bir e, melodi mi mırıldanırsınız? Masaya mı vurarak bir şey çalarsınız? Sizi bırakmayacağım yani.
Artık e, yemeğin yemeğin performansına göre, verdiği enerjiye göre.
Değil mi? Şimdi bak domatesleri e, istediğin gibi, istersen bu şekilde olabilir. İstersen böyle olabilir. İstersen yani istediğin şekil olabilecek bir şey. Böyle ve de böyle olabilir. Bu da böyle. Şimdi sos için şu e, sallayacağımız şeyi alıyoruz. Shake shake. Bunda çok güzel yapılıyor sos. Limon,
Limon. Hemen limonu alalım.
balzamik sirke. Bir de şu limon sıkacak bir şey var orada. Evet.
Alalım.
Bunu öyle ben sana yıkamıştım. Sıkıyorsun şimdi bir tane. Hardal da konabilir arzu ediyorsan.
Hmm, hardal çok severim.
Sever misin? O zaman bunu alıyorum.
Yani evet. Şimdi şöyle, benim eskiden <clears throat> küçükken bu mutfak merakım başladığı zamanlarda bu hani ürünlerin arkasında içindekiler bölümü vardır ya.
Evet.
Ben onları okurdum. Böyle evde olanlarını birleştirip o ürünü çıkartmaya çalışırdım.
Hadi ya. <laughs>
<laughs> Ama mesela hardal e, tohumunu bulamadığım bir şey olduğu için çok zorlandım.
Hardal şimdi artık tozu her yerde satılıyor.
En kolay ketçap yapabiliyordum.
Şimdi öyle mi?
Ama o da zaten bilmiyorum, bir gün küçükken böyle evde e, su bardağına salçayı koydum.
Nasıl nasıl yapıyordu?
Sirke koydum, limon koydum, kimyon koydum, karabiber koydum.
Vay vay vay.
Böyle bir sürü bir şey koydum.
<laughs>
Ortaya bir bomba çıkmıştı.
Sen yani şey e, müziğe gönül vermesen yani gayet güzel aşçı da olurmuşsun demek ki.
Şimdi somon pişirmeye geliyoruz. Somonu al lütfen. Şimdi biraz tavayı ısıtıyoruz önceden. Yani öyle soğuk tavaya koyarsak pişmesi daha uzun süreceği için.
Evet.
Hı. Derisiz. Daha kolay olacak derisiz balık. Yani alacağın zaman öyle derisiz alırsın. Şimdi bunu böyle hafif zeytinyağı da yapıyoruz. Çünkü sosta zeytinyağı olduğu için
Hı hı.
biraz pişsin. İstersen ikiye bölüp de yapabilirsin çevirmek için.
Balığa baharat ekliyor muyuz?
Tuz biber ekleyebilirsin istiyorsan. Sosunda da var ona göre yani.
Gerçi sosunda evet oldukça vardı.
Hı. Yani başka sevdiğin bir şey varsa mesela biberiye, e, kekik, işte fesleğen falan öyle şeyler ekleyebilirsin.
Nane çok severim ama yakışır mı?
İstersen ikiye böl şunu. Heh, daha kolay olacak.
Belki.
Çorba da herhalde oldu. Onu da şimdi şey yapacağız. Mikserle çekeceğiz.
Evet, somonu çok severim. Çok lezzetli bir balık.
Konser ayda kaç kere yapıyorsunuz?
Şöyle sezondan eee, Eylül sonu, Ekim başı gibi sezon açılıyor. Bu Haziran'a kadar.
Bu aralar açılıyor yani.
Yani hemen hemen yeni başlayacağız. Programlar hazırlıyoruz. Ayda iki kere, üç kere, maksimum dört
Güzel. Belki yolumu düşürür gelirim bakalım.
programlarımız oluyor.
Bugün bana bir preview yapın da burada ona göre. <laughs> Bırakmayacağım sizi söylemeden. Nasıl pişti mi? Bir, bir kere daha istiyorsan çevir son bir kere.
Şöyle çevirelim.
Böyle hafif içi de yani azıcık pembe kalırsa tabii daha güzel olur. Bir de bu tavanın dibinde kalan yeri en lezzetli yeridir. Onu da bence şöyle kazıyıp üstüne koyalım.
Sıyırıp.
Hı hı. Somon olmuştur. Onu tahtaya alalım. Orada keseriz.
Tamam, alalım bence de.
Sen al, ben de bunu kapayım. Oh, sıcak. Evet. Onu oraya koyarsak yanmaya devam eder.
Buraya. Evet bunu.
Şunun bak şeyini, şu kıtırı var ya. Onu istersen bir lokma koyabilirsin. Seversen burasını. Çok lezzetli olur burası.
Evet, severim ben oraları.
Çünkü yanmadı bu. Yanık değil. Yanık olsa koy, koyalım demem de. Şu bölümünü istiyorsan şöyle atalım.
Evet.
Şimdi bunu güzel bir keseceğiz. İstersen bütün de bırakabilirsin. İstersen kesebilirsin de.
Yok, keselim.
Tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşın adı ne?
Ee, Cumhur.
Cumhur'la sen güzel bir ziyafete hazırsınız gibi geliyor bana.
Kendisi evet.
Şimdi somonu da koy üstüne güzel.
Somonu böyle birazcık hani domatesin boyutlarında kesmek istiyorum.
İstediğin gibi kes.
Evet.
Kendi mideni düşünerek. <laughs> Hmm, çok güzel oldu valla. Kokulu televizyon icat edilse bence çok iyi olacak. Değil mi? Çünkü bu kokular da yani çok şey katıyor.
Eminim üzerinde çalışıyorlardır.
Evet. Böyle.
Tupperware kırk dört tabak aşkı sunmaya devam edecek. Tupperware kırk dört tabak aşkı sunmaya devam ediyor.
Tencereyi alıyorsun. Tamam.
Şöyle getireyim.
Tara. Tamam.
Hı hı.
Şimdi e, robotu da alıyorsun. Güzel, bunu ezeceğiz. Ezdikten sonra tuzuna biberine bakacağız. İstersen en son üzerine yani süt, krema istiyorsan eklenebilir. Ama bu biraz yoğun olması lazım. Çekip bakalım. Vallahi gayet güzel oldu.
Evet.
E, gitar çalmaktan daha zor gibi mi sanki?
Ya şimdi hepsinin hepsinin zorlukları var ama ben gitar çalarken buhar banyosu yapmıyorum.
Gitar sıcak değil en azından.
Evet.
<laughs> Bu böyle bir yandan da bakım yapabilirsin yani. Şimdi buna biraz su ekleyelim. Sıcak su çünkü yoğun oldu.
Evet, oldukça yoğun oldu.
E, tuz biber ekleyelim bir de. Ama bu zaten biraz yoğun içilen bir çorba.
Şöyle yapsam.
Artık onu kullanmanın master'ı oldum. Şey, e, blender'ı. Ver ben onu yapayım, sen de tuz koy.
Şunu çeksek mi acaba?
Cumhur gelmek üzeredir. Yakalanmayalım bitmeden, değil mi?
Evet, böyle hemen.
Tuzunu bayağı koyacağım. Hiç koymadık çünkü. Buna dediğim gibi istersen mesela biraz süt veya üstüne biraz krema koyabilirsin. E, tadını istediğin yoğunluğa bağlı. Bir karıştır istiyorsan ondan sonra bir tadına bakalım. Ona göre ilave yaparsın.
<laughs> Ben pek kullanamadım. Ee, karıştıralım.
Bir aha.
Tamam. Evet, bu yani hem yemek hem e, şey cilt bakımı olmuş oldu.
Evet, toksinlerimi attım.
<laughs> Benim için de öyle oldu.
<laughs> Evet.
Baksana gayet güzel. Şimdi şunun bir tadına bak, sen de bak. Oradan bir kaşık alabilirsin. Hmm, çok güzel. Tuz lazım.
Evet, ben pek böyle seri kullanamıyorum galiba. Tuzu. Şöyle ben de ucundan bakayım.
Tuz kesinlikle istiyor. Bu biraz hafif tatlı gibi tadı. Çünkü bal kabağının tatlılığı var. Son bir kere daha geçirelim.
Genellikle karabiber böyle tatlı şeylerin üzerinde hoş oluyor.
Evet, yakışıyor.
Evet.
Evet. Artık bunları böyle bırakıp sofrayı kurmaya gidebiliriz. Çünkü çorbayı direkt kaselere koyar, sofrada e, yemeği hazır bir şekilde bırakırız.
Yani bu şekilde yapalım o zaman.
Sofrayı hazırlamaya gidiyoruz. Yemeklerimiz hazır burada. Sofra hazırlıklarında buluşuruz birazdan. Şimdi sen grup arkadaşını çağırdığın için ben diyorum ki buna koyalım. Öyle romantik sofra yapacak halimiz yok. Daha öyle bir erkek erkek işi bir durum olsun.
Yani pek romantik. Evet.
Salatalar istiyorsan bunlara servis yap. Yani ya da gelince de yapabilirsin. Nasıl istersen.
Alo. Geldin mi? Tamam bekle, ben seni almaya geliyorum. İyi tamam, hadi geliyorum hadi.
Kaderim yine bana kaldı burayı toparlamak. Allah'tan arkadaşım geldi de geçen sefer beni konuk yaptı. Bir yemeğin tadına bakabildik yani. Bu da tamam. Vallahi ben daha çok arkadaşlarımı çağıracağım hiç değilse. Beni de oturtuyorlar sofraya falan. Hazırlıklardan kurtuluyoruz. Neyse hazır her şey. Gelsinler bakalım.
Abi hoş geldin.
Abi hayırdır?
Gel abi. Öpeyim gel.
Kamera falan ne?
<laughs> Gel gel.
Ne, ne oluyoruz abi?
Gel abi geç sen içeri geç abi.
Buraya mı gidiyoruz? Bu ne abi böyle? Burası falan.
Abi şimdi bir organizasyon ayarladık. Sen gel şöyle bir yemek yiyeceğiz abi.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs> Abi gel yemek yiyeceğiz.
Projem, projem var dedim sana falan.
Evet abi işte.
Bu yemek falan.
Ya yemek ayarlandı falan. İşte bir arkadaş gelecek, konuşacağız.
Kim ayarladı abi yemeği?
Yemeği...
Şirket falan mı?
Abi yemeği ben ayarladım. Şimdi sana her şeyi anlatacağım.
Evet, meşhur Cumhur Bey'e gelmişler.
Sen şeye bakma.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız?
Ee, ben Elif.
Elif Hanım.
Evet, ar- arkadaşını sabahtan beri senin için çalıştırıyorduk.
Aynen. Öyle mi?
Ha, soruyorsun ne oluyor diye. Sana sürpriz bir yemek hazırladı.
Ben de gel- anlamadım ki telefonda gel abi falan diyor. Ben de hani çok sevdiğim bir insan olduğu için tabii ki kıramam yani öyle bir şeyi.
Kıramadın. Vallahi iyi yaptın gelerek, çok güzel bir yemek yiyeceksin çünkü.
Öyle mi?
Zaten herhalde elinden yemek yemeye alışıksın anladığım kadarıyla.
Evet, alışığım.
Ama bugün daha önce yapmadığı şeyler yaptı senin için.
Sağ ol.
Bak, balkabağı çorbası.
Evet abi, ilk defa somon salatası bak o şey balkabağı
Le- lezzetli
Kış ayları için gayet
çorbası falan.
duruyor hakikaten ama.
güzel. Evet.
Evet.
Ama e, ikiniz de aynı müzik grubundaymışsınız.
Evet.
Sen de bateri çalıyorsun galiba. Buradan şöyle bir iki tane ses almadan bırakmam ikinizi de ona göre.
Buradan bir iki tane ses tuzluklarla falan mı çalacağız?
<laughs> Ben neyle yaparsanız bak, çatal bıçak var, her şey var burada. Ben, ben de aşçıyım, yemekleri yaptırttım. Yani siz de kendi hünerinizi birazcık ekleyin bakalım. Tamam mı? Gitme. Önce yemeğinizi yiyebilirsiniz ama.
Evet.
Ben gideceğim.
Valla açsan alalım seni.
E, normalde bir de burada tabii romantik sofralar falan da hazırlıyoruz ama tabii grup arkadaşı deyince dedim böyle bir şey olsun, hani
Hmm. Bu seferki daha dostça oldu.
Evet, bir dost sofrası.
daha öyle bir erkek sofrası
Evet.
İyi, daha iyi.
olsun. Ondan sonra dost sofrası. Acele de yemek istediğin için böyle bistroya koyduk. Şimdi gitmeden senin hediyelerin var sana bugün hatırası olarak vermek istediğimiz.
Evet.
Üstün mutfak çalışmalarını evde devam ettirmen için bir böyle saklama kabı, salata vesaire.
Teşekkür ediyorum.
İşte imzaladım sana. Ee, artık annene, kız arkadaşına, grup arkadaşlarına daha başka yemekleri de yapmak için.
<laughs> Evet, bu yemeklerden.
Tamam mı? Sizi baş başa bırakıyorum o zaman ben.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Ama oradan e, müziği dinleyeceğim ona göre. Giyinirken duyab- duyabilirim sizi. Bay bay.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok süperdin mutfakta.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bu hafta kırk dört Tabak Aşk'ta Furkan'la beraberdik. Furkan müzik grubundaki bir arkadaşına bu sürprizi hazırlamak istedi. Kış aylarına uygun güzel bir balkabağı çorbası öğrendi. Mutfak tecrübesi olduğu için ona değişik bir şey yaptırmak aslında biraz güç oldu benim için. Ama yapmamış olduğu bir tarifi buldum. Bir de somonlu salata yaptı güzel. Ee, Cumhur da beğendiğini söyleyerek yiyordu az önce. Ee, siz de sevdiklerinizi sürpriz yapmak isterseniz torunlarınıza, yeğenlerinize, annenize hepinizi bekliyoruz. Gelin mutfakta beraber pişirelim, sürprizleri hazırlayın. Hoşça kalın.
Bu arada ben salatayı çok beğendim. Hala devam ediyorum farkındaysan.
Valla ben de e, çok beğendim. <laughs> Salatam çok güzel olmuş. Elime sağlık.
Bu salatayı daha önce yapmamıştın değil mi?
Hı hı.
Artık bundan sonra ben sana kitlerim ya.
Zaten bütün yemekleri bana kilitliyorsunuz yani.
Aynen abi.
Tupperware kırk dört Tabak Aşkı sundu.